Evet Feza Müdürüm, baykuş normalde uğursuzluk getiriyor diyor söylüyorlar. Biz de bu logoyu çok sık kullanıyoruz.
Valla doğada hiçbir hayvan uğurlu ya da uğursuz değildir. Tanrı'nın yarattığı bu ekolojik sistem içerisinde bütün hayvanların, bütün canlıların birbiriyle ilintisi vardır. Batı inançtır bunlar. Baykuş uğursuz diyenler bence uğursuzdur. Hatta Amerika'da 13 numaralı otel odası daha pahalıdır. 13 numaralı bir villa ev daha pahalıdır. Ya bunlar batı inançlardır. Yoksa siyah kedi geçerseniz işte kötü şey başlar. Kedi pembe olsaydı ne yapacaktık <laughs> yani? Ya Tanrı öyle yaratmış kediyi ya da baykuşu. Bilakis baykuş, geçen de bahsettiğimde çok zeki bir hayvan olduğundan bahsetmiştik. Baykuş biliyorsunuz görmez. Gözü kördür ancak geceleri görür ve 200 metre mesafeden sorti yapar. Oradaki fareyi avlamak için fareyi seçemez ama farenin affedersiniz çişi fosforlu yeşil ya da mavidir. Onu görer, nokta atışı yapar ve uçarak sessizce gider avını alır ve o kanat sesleri hiçbir hayvana duymaz. Yani bu derecede yaratılmış bir hayvanın uğursuz olur demek bence çok mantıklı değil.